Ne kalesi burası?
Taşlık Kalesi.
Evet. Değerli izleyiciler, şimdi Keçiler Kalesi'nin üzerindeyiz. Çamlıyayla'ya on beş kilometre ne köyüydü?
Belçınar Köyü.
Belçınar köyündeyiz. Keçiler Kalesi'ndeyiz, yüksekte bir yerde. Bayrağımız da gördüğünüz gibi dalgalanıyor. Biraz kar var. Hava tertemiz, muhteşem. Tatil geçirmek için son zamanlarda herkesin tercih ettiği yoğun turist alan bir bölgedeyiz. Kışlık turizmi için bulunmaz bir yer yani. Evet, görüyorsunuz manzarayı. Anlatmak.